Ben ilginç olaylar biliyorum bununla ilgili.
Tamam, biraz anlatın işte, ben de onu öğrenmeye çalışıyorum.
Ya paranormal şeyler var ya, ben ona inanırım yani. Ben ya şöyle bir şey.
E tamam, birkaç tane anlatın burada, yani izleyicilerimiz de dinlesinler.
Ya şimdi size bir şey anlatacağım. Ee, şimdi yıllar önce, yani nereden metafora getireceğim?
Evet.
Ben sana bir şey sormuştum bana. Dedim ki Oytun inanıyor musun demiştim.
Evet.
Evet dedim.
Hı hı.
Sana da şu metaforu sordum. Annen şu anda yaşıyor mu dedim. Sen dedin ki bilmiyorum ama inanıyorsun ki yaşıyor.
Evet, yaşıyor.
Evet. Ama biliyor musun? Hayır.
Hayır, bilmiyorum şu anda.
Şimdi yıllar önce o hikayetim size. Ya dediler ki e, her organın bir beyni var. Hani gözün beyni var, korneanın beyni var, kalbin beyni var. Kalp nakli yaptığınız zaman normalde organları kimden alındığını söylemiyorsunuz. Neden öldüğünü de söylemiyorsunuz. Bir polis memuru kafasından vuruluyor ve kalbi bir adama bakıp takılıyor. Adam ne diyor biliyor musunuz? Aylar sonra ya ben bir rüya görüyorum diyor. Bana birisi diyor başıma silah dayıyor ve daha sonra korkunç bir diyor şey hissediyorum. Parlama. Bu diyor. Ve adam bilmiyor.
Çok ilginç.
Gerçekten yasal olarak bilmiyor. Geçen de benim bir şey var. Çok iyi bir çocuk. Anlatayım bu hikayeyi. Kornea nakli oluyor. Ya kornea naklinden sonra bir burunda koku beliriyor bunun. Bir koku. Ya gidiyor doktora, ya doktor diyor bu ya diyor ki millet ya ne kokusu ya diyor, ne alakası var falan. Bu takıyor bu kokuya. Bir koku var. Daha sonra bir şekilde öğreniyor nakil olduğu bir kızın neden öldüğünü. Laboratuvarda bir patlama oluyor. O patlama sonucu bir gazdan zehirleniyor.
Oo.
O zaman korneanın da bir hafızası var. Şimdi ben bunları geçmişte bunu söylesen hadi canım derdim. O zaman biz bunlara inanıyoruz da korneanın bile bir hafızası. O zaman kornea acaba gördüklerimizi, duyduklarımızı kayıt mı ediyor? Evet, muhtemelen. O zaman bence bizim dışımızda da varlıklar var göremediğimiz ama yorum yapamayacağım çünkü ben bunları bilemem. Bu benim konum değil.
Hı hı.
Ama bir bilim adamı olarak bu konuya fazla girilmemesi gerektiğini, çünkü e, iyi geçinilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bu varlıklarla.
Evet, gerek yok.
Peki şunu soracağım, yani musallat denen şey, ben şizofreni deyip geçmem, daha farklı bulgular var diyorsunuz.
Geçmiyorum. Evet, yani çünkü şöyle, şimdi mesela şizofreni mesela hep biliriz biz.
Ne gibi farklar var? Biz iyi geçiniyoruz şu an varlıklarla. Biz varlıklara kötü bir şey söylemiyoruz. Biz varlıkların var olduğunu söylüyoruz.
Evet, yani şöyle e, bu varlıkların içinde de iyiler kötüler var. Nasıl insanın içinde iyisi kötüler var.
Hı hı.
Yani gerek yok yani. Bakın ben şimdi bilim, bir bilim adamı laboratuvara sokulmayan her şeyi inkar eder.
Hı hı.
Ama cini laboratuvara sokamazsınız. Çünkü farklı boyutta bir şey. Ama içimizden bir sürü parçacık geçtiğine inanıyorsunuz. Kızılötesi, ışın olduğuna inanıyorsunuz. Bu da olabilir. Bu konu çok derin bir konu. Ee, biz işte yine bir şey anlatayım. Ben bir şey anlatmıştım. O da çok garip oldu. Ben geçen de yolda yürüyordum. Dedi ki bir memur bana e, bu şey var ya, mezarlıklara bakan şeyler oluyor. Zabıta.
Evet.
Hocam sen açıklama yaptın dedi. Mezarlıktan su içersen hafıza geçer mi dedi. İçeyim mi dedi. İç de dedim, zeki bir adamın suyunu iç. Çünkü Alzheimer'lı içersen Alzheimer geçer. Normal insanda da normal işte akıllı insana. Bunu nereden biliyoruz? Kanada'da geyiklere deli dana oldu. Deli danalı hayvanı öldürüp yem yaparsan başka hayvana yersen o da deli dana olur.
Bu protein geçiyor. Bu hayvanları gömmüşler. Gömünce üstünden bir bitki çıkmış. Bitki de başka hayvan yemiş, o deli dana olmuş. Bu bitkiyi nasıl geçti bu protein? O zaman protein aktarılabiliyor. Hafıza da aktarılabiliyor ona bakarsan.
Hı hı.
Şimdi ben bunları de, geçmişe söylesem deli derdim yani. Ama bunlar bilinen şeyler. O zaman biz yeni yeni şeyler öğrendiğimize göre, çok farklı bir dünyaya gittiğimize göre bu konuda ben tedbirli olmanızı tavsiye ederim.
Hı hı. Ne, nereye doğru gidiyoruz peki sizce?
Gerek yok.
Gittiğimizi söylediğiniz farklı dünyada ne var?
Dünya çok farklı bir yere gidiyor. Dünya tamamen değişiyor. Çünkü yapay zeka birçok kombinasyonu düşünebiliyor.
Hı hı.
Ee, insana ihtiyaç kalmıyor. Onun için gelecekte yaratıcı insanlar dışında insana gerek kalmayacak. Onun için birçok e,
E nasıl olacak? Diğerleri geçimlerini nasıl sürdürecekler?
işte bu basic income deniyor ya, temel e, gelir verilecek o kadar.
Hayatlarını nasıl sürdürecekler?
Yani herkese işte bin dolar, iki bin dolar gibi maaş verilecek ve evde oturması sağlanacak.
Hı.
Üzgünüm, bu böyle olacak. Hazırlıklı olun buna. Biliyorsun Avrupa'da dört gün çalışma çıktı. Sonra üç gün olacak o, iki gün olacak, sonra çalışmayın. Yani gelmeyin diyecekler.
Hı hı.
Yani dünya insanın çalışmadığı bir yere, diyecekler karbon ayak izi denecek falan falan.
Evet.
Dünyanın küresel ısınma, e, biliyorsunuz dünya, yani dünyada insan artık gereksizleşiyor. Şu anda otomotiv sektörü yüzde doksan dokuz makineyle çalışıyor. İnsan yok içeride. Ya Çin'de karanlık fabrikalar var ya, korkunç. Binlerce robot araba yapıyor. Çok garip bir yere gidiyoruz. Yani ben şunu, gelecekte ameliyatların hepsini robotlar yapabilir.
Ne kadar bir gelecek bu?
beş sene, on sene. ChatGPT kaç sene oldu hayatımıza gireli biliyor musun?
Çok yeni.
Vallahi bir sene, iki sene. Önce bir iki sıfır mı duyduk? üç sıfır, dört. Şimdi konuşuyoruz falan. Herkesin ChatGPT akşam bir şey soruyoruz ben bile. Akşam gidiyorum bazen bir konuşuyorum onunla, ne diyor? Bana bir araştırma yap bakayım diyorum. O zaman çok. Mesela banka şubeleri kaldı mı artık? Her şey app'e geçti, application'a geçti. Şimdi bankaya gidiyorum ben. Şunu yapayım diyorum. Abi aplikasyonum var diyor.
Evet, oradan onaylatıyor.
Oradan onaylat diyor.
İmzayı bile oradan atıyorsun, onayı oradan veriyorsun.
Yani buraya gelme diyor yani.
Gelme diyor tabii.
O zaman işte insan gereksiz hale geliyor. Onun için e, her geçen gün herkes kalacak ve daha çok fakirleşecek.
Herkes işsiz kalacak o zaman. Ve herkes arkadaşsız kalacak. Çünkü biz bu ChatGPT veya bunun türevleriyle konuşmaya başladıktan sonra bir de bu cidden seni hiç üzmüyor, derdini soruyor.
Arkadaşsız kalacak, evet.
Mesela dün ben ufak bir yavru köpek almıştım ve bu köpek bir karma aşı yapıldı buna. Çok hastalandı ve kendi kendine evde çığlık atıyor falan böyle. Çok üzüldüm, şu kadarcık da bir şey zaten.
Biraz ibuprofen, parasetamol yan yana hemen.
Ondan sonra işte bir şey de veremedim, böyle telaş ettim.
Ya be, çocuk bir kaşık kaşık orada, bebe kaşık hemen.
ChatGPT'ye yazdım. <laughs> Verseydim ama vermedim.
Benim evde böyle, ben benim evde şu anda en az beş yüz tane ilaç vardı. Her yere ilaç benim ev.
Bilseydim hocam seni arardım. Bir derdim bir kaşık parasetamol bize.
Bak bak bomba, her yere ilaçlar var böyle. Onlar bu. Ben mesela başım kaşınsa ilaç içerim. Tırnağım bir tabii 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 tabii.
Gerçekten mi? Çok sağlıksız bir şey bence ya.
Ama ben garip bir adamım ama.
Ya her dakika ilaç içilir mi?
Benim öyle bir şeyim var.
Ay ben karın ağrısı ölüyorum da o ağrı kesiciyi içmiyorum.
Ben ilaç içmeyi seviyorum. Ya, ama benim mesleki deformasyonum.
Ama yani iyi bir şey değil ki.
Mesela yaşlanmayı durdurmak için en az bugüne kadar on ilaç denemişimdir.
Durdurdu mu?
Bilmem. Deniyorum.
Ama testle ölçmüyor musunuz? Mesela organ yaşlanmasını durduran herhangi bir şey oldu mu?
Hayır, enduransa bakacaksınız. Yani burada çok büyük tipik şeyler var. Bir tanesi hani vücut belirtileri, damar sertliğiniz, yani şöyle damar sertliğiniz var mı?
Hı. Durdurduysa hemen alayım da o yüzden.
Olmayacak. Çünkü o zaman yaşlanmayla bakalım neler var. Hafıza gider mi? Gider değil mi?
Gider.
Yaşlanma. Kemik densitesi ne olur? Azalır.
Azalır.
Yağ dokusu ne olur? Artar.
Artar.
Değil mi?
Hı hı.
Ondan sonra e, sayalım. E, işte e, damar sertliği dedik. Damarlı işte tansiyon ne olur? Artar. Şekere yatkınlık ne olur? Artar. Tümörler ne olur? Artar. Yani bunları yan yana koyduğun zaman oradan biliyorsun işte. Bir de en büyük şey dinç misin?
Hı.
Yani kaç metre yürüyebiliyorsun? Yani hiç susuz. Yani e, e ne yapayım?
Peki siz yani kobay mısınız da kendi kendinize ilaç deniyorsunuz yani?
Ya nasıl ne yapayım? Hayvanlarda olmuyor. Şimdi e, N I H diye bir kurum var. Amerika'nın biliyorsunuz Bilim Bakanlığı, şey, Sağlık Bilim Bakanlığı dedi ki fare fare değildir dedi. Fare faredir. İnsan değildir dedi. Onun için farelerde yapılmış çalışmaları insana dedi, tam aplike edemezsiniz dedi. Yani kimi de deneyeceğiz?
Hmm.
Biz.
Kendinize deniyorsunuz.
E ne yapayım? Deneyiz biraz.
Aa, çok ilginç. Başınız ağrısa da ilaç içiyorsunuz. Neyse bu ChatGPT'yi anlatıyordum. Neyse dedim ki ya benim köpeğim hastalandı.
Hacım her zaman değil canım. Ama benim içtiğim ilacın bir yere faydası, bir şeyler yaparım ben. Mesela her ay kan veririm.
Nasıl? Ha, onu ben de veriyorum.
Bütün parametrelere baktırırım mesela.
Hı hı.
Hep bir de hayır, hayır, çek, çek ederim ben her şeyimi.
O da çok takıntılı bir durum değil mi?
Yani nasıl gidiyor? A L T, A S T, üre kreatin nasıl gidiyor?
Hmm.
İnterleukin altı falan bakarım, bir de kendi laboratuvara bakıyorum.